Fiverr'dan gerçekten para kazanılır mı? Dolar nasıl kazanırım? Fiverr için İngilizce gerekli mi? Daha önce Fiverr'dan para kazandım mı? Fiverr'dan para kazanmaya ne zaman başlayabilirim? Bu soruların cevabının hepsi bu videoda yer alacak arkadaşlar. Kendi yaşadığım deneyimleri ve etrafımdan gözlemleri bu videoda sizlerle paylaşmaya çalışacağım sırasıyla. Şimdi videoya başlayalım. İlk olarak Fiverr sitesinin tanımını yapalım isterseniz. Dünya üzerinde alıcı ve satıcıları, online iş yapmak isteyenleri ve online iş almak isteyenleri bir araya getiren bir platform. İlla tasarımcı olmanıza gerek yok. Birçok kategoride burada iş yapabilmeniz ve yaptırabilmeniz mümkün arkadaşlar. Şu anda ekrana kabaca bir listeyi sıralayacağım sizler için. Çünkü arada atlayacağım vesaire olmasın diye. Fakat şunu söyleyebilirim size. Çok saçma işlerden çok profesyonel işlere kadar Fiverr gerçekten çok iyi bir platform. En önemli farkı da herhangi bir onay gerektirmiyor. Yani siteye girebilmeniz için herhangi bir ön onaya ihtiyacınız yok. Sadece artık yeni başlayan uygulamayla birlikte sizi kısa bir İngilizce sınava sokuyor. O da yeni başladı zannedersem. 2020'nin sonlarında başladı bu. Bu videoyu başka zamanlarda da izliyor olabilirsiniz. O yüzden bunu belirtiyorum. Bunun çözümü olarak da şöyle bir şey geziyor internette. Eğer browser'ınızı İngilizceye çevirirseniz o zaman bu problem de ortadan kalkıyor diye bir söylenti var. Açıkçası bunu denemedim. Eğer deneyen arkadaşlar olursa da yorumlar kısmına bunu yazsın. Diğer arkadaşlar da faydalanmış olur. Kısacası Fiverr iş yapabileceğiniz ve yaptırabileceğiniz bir platform arkadaşlar. En büyük özelliği de söylediğim gibi herhangi freelancer olarak siteye girmek için bir ön onaya ihtiyacınız yok. Diğer platformlarda mesela portfolyo, mülakat gibi durumlarla siteye kendinizi ispatlamanız gerekiyor. Burada herhangi öyle bir durum yok. Direkt üyelik oluşturup ardından ilan girişi yapabiliyorsunuz Fiverr üzerinde. Peki kimler Fiverr'a katılmalı? Bence freelance çalışmaya yeni başlayan, temel seviyede İngilizce bilgisine sahip herkes, hatta İngilizce bilgisi yeterli bile olmayabilir. Çok önemli değil aslında. Çünkü kendinizi test etmelisiniz burada zaten. Amacınız burada milyonlar kazanmak zaten değil. Burada günübirlik belki de işler yapabilmek veya kendi tecrübenizi geliştirmek. Bir de bu tecrübeyi eğer globalde geliştirirseniz emin olun birkaç sene içerisinde çok farklı noktalara gelebilirsiniz. Tekrardan bu siteye kimler üye olmalı sorusuna cevap verecek olursak, eğer herhangi ufak tefek dahi şeyler yapabiliyorsanız bu siteye üye olabilirsiniz. Kesinlikle denemenizde hiçbir zarar yok arkadaşlar. Zaten kısa bir araştırma yapın, göreceksiniz. O kadar saçma işler yapılarak para kazanılıyor ki bu site üzerinde. Herhangi bir yetkinliğiniz olmadan dahi yapabilirsiniz. Bir kağıda iyi ki doğdun yazıp bununla ilgili video çekenler mi dersiniz? Excel üzerinde basit işlemler yapabilenler mi dersiniz? Veya bir doğa manzarası içerisinde sizin için dans edenler mi dersiniz? O kadar çok şey var ki siz de bunları inceleyebilirsiniz ve kendinize en uygun şeyi bulup siz de bir ilan oluşturabilirsiniz. Bunları yapmanın size avantajı Global bir şekilde dolar kazanmanın tadına varmış olacaksınız. Kendi kendinize yetebilme ihtiyacını, kendi kendinize yetebilme durumunu hissetmiş olacaksınız. Belki de daha ileride daha farklı platformlara geçeceksiniz. Fiverr'ı bir basamak olarak görebilirsiniz. Fiverr'da eğer bir seviyede başarılı olduğunuzu görürseniz ardından Upwork'e geçebilirsiniz mesela. Upwork'ü de daha farklı bir videoda, bir sonraki videoda olabilir, ileriki videolarda da olabilir. Daha detaylı bir şekilde sizler için onu da inceleyeceğim. Fiverr sitesinin en büyük avantajı da dolar kazanabilmek. Ülkemizin içinde bulunduğu zorlu durumlardan dolayı şu anda kur seviyesi çok yukarılarda. Bu da aslında freelance çalışanlar için bir avantaj. Bu siteden kazanacağınız örneğin 50 dolar buraya getirdiğiniz zaman 7-8 katına çıkabiliyor ve ihracat yapmış oluyorsunuz, bireysel ihracat. Bu anlamda gerçekten bu çok önemli bir durum arkadaşlar. Tabii ki bazı komisyon oranları vesaire olacaktır. Bu önemli değil. Yine de %20'si dahi gitse, %30'u dahi gitse yine de daha fazla kazanabilme ihtimaliniz ve şansınız var burada. Peki Fiverr için İngilizce gerekli mi diye soracak olursanız eğer, temel seviyede İngilizcenizin olması gayet iyi olur arkadaşlar. Fakat zorlandığınız durumlarda Google Translate'i kullanabilirsiniz. Çünkü Google Translate şu anda o kadar fazla gelişmiş ki gelen soruları, yanıtları veya yazışmaları direkt Translate içerisine aktarıp cevapları da Türkçe yazıp ardından İngilizceye dönüştürüp bu şekilde bir iletişim sağlayabilirsiniz. Biraz zorlama bir iletişim olur. Fakat bu sayede belki de İngilizcenizi de geliştirmiş olursunuz. Buradaki kritik nokta Translate içerisine de gerçekten düzgün bir Türkçe ile yazmanız gerekiyor. Yoksa çok saçma sapan şeyler çevirebiliyor. Bu konuya dikkat ederseniz eğer Translate ile de iletişim sağlayabilmeniz mümkün arkadaşlar. Şimdi gelelim Fiverr üzerinde ben neler yaptım. Açıkçası bundan yaklaşık 2-3 yıl önce Fiverr sitesini ilk duyduğumda, daha doğrusu duymuştum fakat herhangi bir şey yapmak için bir aksiyona girmemiştim. Bir boşluk anımda ben bu siteyi test etmek istiyorum diye bir profil oluşturdum. İlk öncelikle üyelik oluşturdum. Ardından profilimi düzenledim. Herhangi bir ilan girişi vesaire hiçbir şey yapmamıştım. Profilimi düzenledim İngilizce olarak. Bu konuda kız arkadaşımdan yardım aldım. Çünkü İngilizcem de bunu yapabilecek seviyede değildi. Daha sonrasında da ilan girdim. Fakat ilan sayısını çok fazla girmedim. Yapabileceğim, kendime güvendiğim birkaç konuda ilan girdim. İlk hatta ilanım hiç unutmuyorum. YouTube kapak tasarımıydı. YouTube kanal kapak tasarımıydı bu üstte yer alan. Böyle bir ilan girmiştim. Fiyat konusunda da baktım genel hep 5 dolar girmiş. Ben de 5 dolar bir fiyatla giriş yaptım ve çok kısa bir sürede bana mesaj geldi. Ben de çok şaşırdım. Hiç beklemiyordum çünkü. Hatta unutmuştum bile bir iki hafta içerisinde. Bunun artabileceğini düşünüp farklı ilanlar da girdim bu siteye. Katalog vesaire gibi. Onlardan da yazılmaya başlandı. Sonrasında birkaç tane iş almaya başladım bu siteden. Ve bir süre devam ettim açıkçası. Hatta hala yazan oradan müşterilerim var. Böyle bir diyalog içerisinde birkaç tane çalışma yaptım. Fakat kendi iş akışımın ve yoğunluğumdan dolayı daha sonrasında Fiverr üzerinde devam edemedim.
Yeniden devam eder miyim diye soracak olursanız açıkçası farklı platformları farklı şekillerde ve şu anda tabii ki uğraştığım başka şeylerde olduğu için şu anda arka plana attım. Fakat burada deneyimlerimi paylaşarak sizlerin de bunu yapabileceğini göstermek istiyorum. Çünkü bu kanalın neredeyse %80'i 90'ı tasarımcıdır herhalde. Ve burada da daha çok ağırlıklı olarak en çok bulacağınız işlerde, bulabileceğiniz işlerde tasarımcılık üzerine. Herkesin tabii ki böyle bir şeyi var. Yani buradan iş gelir mi? O kadar tasarımcı var. Bana sıra gelir mi? İnanın geliyor arkadaşlar. Siz yeter ki bazı noktaları doğru yapın. Bazı noktalara emek verin ve zaman ayırın. Mutlaka size geri dönüş olacaktır ve siz de o ilk işinizi alacaksınız. Sonra da gelip bu videonun altına yorum olarak yazacaksınız bunu. Buna eminim. Bunun garantisini veriyorum size. Yeter ki ama yeterli zamanı ayırın ve bu işe gerçekten odaklanın. Şimdi çoğu arkadaşın sıkıntısı iş bulamıyorum, iş yapamıyorum, işte para kazanamıyorum, müşteri bulamıyorum, bana kimse iş vermiyor. Kendinizi maalesef ki arkadaşlar ispatlamanız gerekiyor. İspatlayamazsanız daha sonrasında kimsenin size iş vermesini bekleyemezsiniz. Çünkü bu karşılıklı bir alışveriş olmaz. Düşünün ki siz bir mağazasınız ve raflarınız bomboş. Ürün koymalısınız. Bu ürünleri de göstermelisiniz. Altında da fiyat etiketleri bile olmalı. Her şey ne kadar açık ve net olursa müşteriler de size o kadar çok güvenecektir. Ve bunun karşılığında eğer verdiğiniz hizmetten memnun kalırlarsa da devam edeceklerdir. O yüzden mutlaka ve mutlaka sizin de Fiverr'la bu işe başlamanızı öneriyorum arkadaşlar. Açıkçası ilan oluşturma ile ilgili birkaç video hazırlamayı düşündüm. Fakat Google'da arama yapınca bir tane arkadaş buldum. Genç bir arkadaş ve çok iyi bir video hazırlamış. Bu gerçekten hani izlediğim zaman beni de tatmin etti. O yüzden buna alternatif bir video hazırlamak istemedim. Videonun linkini de yorumlar kısmına bırakacağım. Zaten Fiverr ilan girmek diye arattığınız zaman da ilk sırada çıkıyor arkadaş. Gerçekten başarılı bir arkadaş. Tebrik ederim onu da. O yüzden sizi bu videoya yönlendireceğim. Bu videoyu izledikten sonra o videoyu izleyip ilan nasıl girilir görebilir ve uygulayabilirsiniz. Eğer sormak istediğiniz sorular olursa da yok ille de sen çek derseniz de tabii ki onu da değerlendiririm gelen yorumlara göre. O şekilde bir ilan oluşturma, profil oluşturma ile ilgili de bir video hazırlamaya çalışırım sizler için. Ama şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Profil oluştururken ve ilan oluştururken anahtar kelimeleri kullanmanız, yapabileceğiniz şeyleri yazmanız çok önemli. Gerçekten aramalarda çıkma konusu bu konuya bağlı tamamen. İlanınızın içinde yer alan kelimeler, taglar vesaire veya biyografinizde yazan şeyler çok önemli. Sitede online kalma durumu diye de bir şey var. Online olarak görünmeniz de size ekstra avantajlar sağlayabilir. Diyelim ki para kazandınız ve bu parayı çekmek istiyorsunuz. Fiverr'ın birkaç tane yöntemi var. Payoneer denen bir sistem var. O siteye üyelik açıyorsunuz ve paranız oraya transfer oluyor. Oradan da banka hesabınıza çekebiliyorsunuz. Payoneer kart çıkarıp isterseniz kartla herhangi bir bankamatikten de parayı çekebiliyorsunuz. Fakat bankamatik de ekstra komisyon aldığı için pek mantıklı değil. Ben böyle yaptım ama aslında yanlış yapmışım. Bunu sonradan fark ettim. Bunun doğru olan şeyi hesaba parayı çekmek ve bu şekilde Dolar kazanabilme şansınız mevcut arkadaşlar. Son olarak sizden özel ricam arkadaşlar, bu videoyu izleyenler veya harekete geçmek isteyip de bu durumu erteleyenler mutlaka mutlaka bu videoyu izledikten sonra bir tane en azından Fiverr profilini oluşturmuş olsun arkadaşlar. Sizden ricam bu. Oluşturduktan sonra da video altına ben profil oluşturdum yazmanız yeterli. Bunlara göre bir sonraki adıma biz de beraber geçelim. İlan oluşturmak veya işte ilanı geliştirmek veya iş aldıktan sonra müşterilerle olan diyaloglarınız veya yapabileceğiniz işlerin çeşitliliği, bu konuda adım adım size yardımcı olmaya çalışacağım. İstediğiniz videoları veya soruları da bu videonun altına sıralayabilirsiniz. Eğer güzel yorumlar, istekler gelirse de ben de bunu bir seri haline dönüştürüp sizler için yaşadığım deneyimleri ve bilgileri paylaşmaya çalışırım. Freelance çalışmak ile ilgili farklı videolarda gelmesini isterseniz yine yorumlar kısmına isteklerinizi bırakabilirsiniz. Şimdi videoyu daha fazla uzatmak istemiyorum. Eğer abone değilseniz kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki eğitim videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.